Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Leon ile knockout atacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bayağıdır Roblox videosu çektim. Yani çok fazla kez. Son short videolarımda bayağı kaykay sürdüm. Sonra Gumball'la ilgili içerik ürettim. Ama sonra geri döndüm. Döndüm. Evet. Niye döndüm? Çünkü şu yüzden artık Roblox videoları sıkıldı. Yani baktım izlenmiyor videolar. Beğeni almıyor. Ben de dedim ki niye Brawl Stars'a başlamıyorum? Brawl Stars oynamadım bayağı bir süre, uzun bir süre zarfında. Ee, etkinlikleri falan da bıraktım. Sonra işte böyle. Geri başladım. Arkadaşlar sıkıştırdılar bizi. Evet. Bu turu kaybettik. Diğer turu kazandık. Bu tur çok önemli arkadaşlar. Kaybedersek kaybederiz. Kazanırsak kazanırız. Ama ben bir öncelikle bir hile atayım. Evet. Fake oldu anlaşılacak ama yine de böyle bir yesinler numarayı. Sonra baktım yemiyorlar. Bir tane daha attım. Böyle biraz trolleyeceğim. Sonra kendimi klon olarak göndereceğim. Oradalarmış arkadaşlar. Evet. Şu an biraz bekleme süresi geldi. Geri geldim. Buna da inanacaklar değil mi? Gülmekten ölüyorum şu anda. Arkadaşlar bu turu kaybettik. Maalesef. Ama biz bir tur atar mıyız? Hayır. Ben bir tur daha atacağım arkadaşlar. Atalım bakalım. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya iki beğeni. Az değil bence. Yani siz Brawl Stars istediniz. Brawl Stars çektim. Neden? Çünkü Roblox çekersem herkes Roblox çekiyor yani. At kafası neden YouTube'u bıraktı? Ya da Roblox'u niye bıraktı? Evet arkadaşlar, bir tanesi fake. Diğerlerinin hepsi gerçekçi yani. Evet, birini aldık. Diğerini de aldım arkadaşlar oradan. Şimdi klonu yollayalım. Arkadaşlar bu video gören Ahmet şaşıracak. Crow ezik diyorum arkadaşlar. Crow ezik.
Arkadaşlar bunların internetleri kazıyor galiba. Evet. Arkadaşlar bu turu kazandık. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bye bye. Evet, fake'ti bu. Fake attım. Ender, Ender, Süper Ender, Süper Ender, destansı. Hadi ne gelecek bakalım. Aa, Leon sprey geldi arkadaşlar. Bakalım. Sprey. Evet. Bakıyoruz. Arkadaşlar kaç tane şeyiniz var? Karakteriniz var. Yorumlara yazın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bye bye.